Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün benim canım ve annemin canı kısır çekti. Bugün sizlerle birlikte kısır videosu çekmeye geldik. O yüzden şimdi biz kısır yapıyoruz. Hadi yapalım.
Evet, sıcak suyumuz kaynasın. Bir su bardağı. İnce bulgurumuzu koyalım. O olurken de soğanlarımızı soyalım. Sıcak suyumuz kaynayana kadar.
Tamam. Gene gözüm yanmasın.
Şöyle de göster.
Böyle. Ben soydum. Ah elim.
Ne yapıyorsun?
Kısır.
Kısır.
Canım çektiği hiç yemedik.
Benim de canım çekti.
Benim de çok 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 çok. Anne şurası soyuldu. Mor oldu.
Şimdi sen bunları bir doğra bakalım.
<laughs> Doğradığımı ilk kez görüyorum. Neyi doğrayacağım? <laughs> Gözüm yandı.
Dur şöyle ortadan şey yapalım. Bölelim.
Anne gözüm yanmaya başladı.
Şöyle şöyle doğra bakayım küçük küçük.
Oh.
<laughs> Eline dikkat et. Biraz daha küçük doğra.
<laughs> Biraz aramızda komik bir şeyler diyebilirim.
Parmağına dikkat et.
Anne büyükler böyle kesiyor ancak. Aa, ağzım yanıyor. Şu an arkadaşlar annemin ne yaptığını görüyorsunuz, ağzım yandı. Uf, gözüm yanmaya başlıyor. Kız bu niye böyle devriliyor? <laughs>
Dikkat et parmağına.
Biraz da bir şarkı söyleyek bari. Ne söyleyelim şarkı olarak?
Oo.
Lambır lambır.
Oo.
Ah burnum yanıyor.
Dikkat et bıçağına. Hep kurbanı keseyim.
Gözüm yanıyor.
Elini keseceksin.
Hadi bir söyleyelim.
Hep kurbanı keseyim sana. Yapma öyle. Gel sen sebzeleri yıka.
Tamam.
Hemen sebzeleri ayarlayalım. Geliyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi meyvemizi yıkıyoruz.
Sebzemizi.
Sebzemizi yıkıyoruz. Mis gibi meyveler duş aldı.
Sebze.
Sebzeler duş aldı.
Evet arkadaşlar, şimdi buna geçtik.
Soğanları ince ince yap bakalım. Hı. Bas. Bas.
Aa! Soğanlar durdurdu.
Yap. Yavaş.
<laughs> Anne yardım et. Ne dikiliyor?
Bas.
Oh! Elim. Elim elim. Oh! Oh! Arkadaşlar şimdi yağımızı koyduk ve şimdi karıştırıyoruz.
Soğanlarımızı kavuracağız.
Evet. Soğanlarımızı kavurtuyoruz.
Ne yapıyoruz?
Kavurtuyoruz.
Kapatıyoruz.
Yok, patates.
Kavuruyoruz.
Kavuruyoruz. Anne ben karıştırsam. Hı?
Evet. Bu arada bulgurumuza suyumuzu döktük.
Evet arkadaşlar.
Kavrulsun biraz o. Ben de yeşillikleri halledeyim. Evet, şimdi biraz salça koyalım. Biraz domates salçası. Biraz biber salçası koyalım. Al bunu böyle karıştır.
Nasıl?
Yavaş yavaş. Şuradan da tut da düşmesin.
Böyle mi anne?
Hı hı.
Yeterli mi anne?
Biraz daha karıştır.
Peki şimdi? Oo, bayağı da kaynıyor. Aa, bir de şarkı söyleyek boşuna boşuna. Boşuna duramayız. Ne söylüyorum?
Hı.
Ha, ooo, lambır lambır. Oo, lambır lambır. Çek buruma de keseyim sana. Çek buruma de keseyim sana. Keseyim
Söyleyin oynar da ama.
Keseyim keseyim de keseyim sana. Adaklar adayım da keseyim sana. Bu ne? Bu ne?
Bunun adı ne?
Morluk.
Ne bunun adı?
Morluk.
Mor lahana.
Mor lahana. Hiç görmedim. Ama bir tane gördüm. İyice salçalandı. Anne, bu arada buna baksana. Hı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi kısırımızı aldık.
Sosumuzu dökelim.
Sosumuzu dökelim. Nasıl?
Hı. Karıştıralım bunu.
Ah, ne güzel salça gibi koktu.
Ah, mis gibi kokuyor arkadaşlar. Salça kokuyor.
Evet, yeşilliğimizi de hazır etmiştik. Yeşilliklerimizi de dökelim. Bu arada bu robot çok güzel bir ayrıcalık. Yavaş. Kaşık alalım. Her şeyi çok kolay bir şekilde hallediyor bu robot.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu robot çok güzelmiş. Dök dök dök. Dök ustam.
Bunu karıştıralım biraz. Evet.
Ah. Anne mis gibi koktu.
Hemen mor lahanamızı da çekelim.
Anne tava hep mor olmuş. Arkadaşlar şöyle.
Evet. Bunu da dökelim.
Dök dök dök. Çekersen gaz.
İstediğiniz yeşillikleri atabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Biraz toz biber atalım.
Ben atayım.
Biraz tuz atalım. Baharatlara geçtik.
Ver.
Biraz daha kimyon atacağız.
Hadi anne.
Biraz da kimyon atalım. İşim ekşi olması için
Aga. Mino. Madekana madekana demiki madekana.
biraz limon sıkalım. İyice sık iyice. Bunda daha var bir sürü var.
Yiyeceğim yetmiyor.
Biz soya sosu seviyoruz. Tercih meselesi bu.
<laughs> Sen sık.
Ah, yine elime değdi.
Şimdi şöyle bir saniye karıştıralım.
Arkadaşlar çok güzel gözüküyor şöyle. Anne, kamerada güneş gibi bir şey çıktı.
Evet, bakalım. Şimdi tadım yapalım nasıl olmuş.
Evet. Tadım yapalım. Vallahi ne güzel kokuyor. İlk önce ben tadıma bakacağım, sonra sen. Tamam.
Evet, gösterelim oraya.
Şöyle arkadaşlar. Mis gibi mis gibi gösterdim. Ver. İkimiz tatalım.
Hadi bakalım.
Bayağı güzelmiş.
Harika olmuş.
Evet.
Ebrar Usta, ellerine sağlık.
<laughs> Arkadaşlar siz de yiyin. <laughs>
Denemelerini tavsiye ederiz değil mi? Ama peki Ebrar. <laughs> Ya bir dur, savaşıyoruz resmen. Ama Ebrar, kısır tek gitmez. Bir tane de gel kek dökelim.
Oh be. Oh.
Oh be.
Oh.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı, video beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi buna geçtik.
Soğanları ince ince yap bakalım. Bas. Bas.
Soğanlar durdurdu.
Yap. Yavaş.
<laughs> Anne yardım et, nerede gidiyor?
Bas.
Oh, elim, elim, elim. Oh, oh. Arkadaşlar şimdi yağımızı koyduk ve şimdi karıştırıyoruz.
Soğanlarımızı kavuracağız.
Evet. Soğanlarımızı kavurtuyoruz.
Ne yapıyoruz?
Kavurtuyoruz.
Kapatıyoruz.
Yok patates.
Kavuruyoruz.
Kavuruyoruz. Anca ben karıştırsam. Hı?
Evet. Bu arada bulgurumuza suyumuzu döktük.
Evet arkadaşlar.
Kavrulsun biraz o. Şimdi yeşillikleri halledeyim. Evet, şimdi biraz salça koyalım. Biraz domates salçası. Biraz biber salçası koyalım. Al bunu böyle karıştır.
Nasıl?
Yavaş yavaş. Şuradan da tut da düşmesin.
Böyle mi anne?
Hı hı.
Yeterli mi anne?
Biraz daha karıştır.
Peki şimdi? Oo, bayağı da kavruluyor. Aa, bir de şarkı söyleyecek boşuna boşuna. Boşuna kadar mı? Ne söylüyorum?
Hı hı.
Aa, ooo, lambır lambır. Oo, lambır lambır. Çek buruma de keseyim sana. Çek buruma de keseyim sana. Keseyim.
Söyleyen oynardı ama.
Keseyim keseyim de keseyim sana. Adaklar adayım da keseyim sana. Bu ne? Bu ne?
Bunun adı ne?
Morluk.
Ne bunun adı?
Morluk.
Mor lahana.
Mor lahana. Hiç görmedim. Ama bir tane gördüm.
İyice salçalandı. Anne, bu arada buna baksana. Hı? Evet arkadaşlar, şimdi kısırımızı aldık.
Sosumuzu dökelim.
Sosumuzu dökelim. Nasıl? Ah.
Karıştıralım bunu.
Oh, ne güzel salça gibi koktu. Ah, mis gibi kokuyor arkadaşlar. Salça kokuyor.
Evet, yeşilliğimizi de hazır etmiştik. Yeşilliklerimizi de dökelim. Bu arada bu robot çok güzel bir ayrıcalık. Yavaş. Hı. Kaşık alalım. Her şeyi çok kolay bir şekilde hallediyor bu robot.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu robot çok güzelmiş. Dök dök dök. Dök ustam.
Bunu karıştıralım biraz. Evet.
Ah, anne mis gibi koktu.
Hemen mor lahanamızı da çekelim.
Anne tava hep mor olmuş. Arkadaşlar şöyle.
Evet. Bunu da dökelim.
Dök dök dök. Çekersen bak.
İstediğiniz yeşillikleri atabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Biraz toz biber atalım.
Ben atayım.
Biraz tuz atalım. Baharatlara geçtik.
Ver.
Biraz daha şey oldu.
Hadi anne.
Biraz da kimyon atalım. Şimdi ekşi olması için
Aga. Yine o.
biraz limon sıkalım. İyice sık iyice. Bunda daha var bir sürü oğlum.
Yüce yüce yüce.
Biz soya sosu seviyoruz. Tercih meselesi bu.
Nasıl? Ah, yine elime değdi.
Evet, şimdi şöyle bir saniye karıştıralım.
Arkadaşlar çok güzel gözüküyor şöyle.
Anne, kamerada güneş gibi bir şey çıktı.
Evet bakalım. Şimdi tadım yapalım nasıl olmuş.
Evet. Tadım yapalım. Vallahi ne güzel kokuyor. İlk önce ben tadıma bakacağım, sonra sen. Tamam mı?
Evet, gösterelim oraya.
Şöyle arkadaşlar. Mis gibi mis gibi gösterdim. Ver. İkimiz tatalım.
Hadi bakalım.
Bayağı güzelmiş.
Harika olmuş.
Evet.
Hı. Ebrar Usta ellerine sağlık.
<laughs> Arkadaşlar siz de yiyin. <laughs>
Denemelerini tavsiye ederiz değil mi? Ama peki Ebrar. <laughs> Ya bir dur savaşıyoruz resmen. Ama Ebrar. Kısır tek gitmez. Bir tane de gel kek dökelim.
Oh be. Oh.
Oh be.
Oh.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı, video beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.